Kara bulutlar göklerimizde konaklamıştı. Yaylılar gelip geçiyordu güneyden. Örtük, kara perdeler sallanıyordu. Utanıyordu Anadolu'dan gelip geçen. Milletin yüreği kan ağlıyordu.
Vatanın bağrına düşman dayamış hançerini. Yok mudur kurtaracak bahtı kara maderini? Askerler gelip geçiyordu güneyden. Yaralı, hasta, yorgun askerler. Akşam olmuştu. Yurda toplanıyordu. Sağ kalan yiğitler birer birer.
Analar haber soruyordu güneyden. Tarlalar, ırmaklar kadar durgun analar. Örtük, kara perdeler sallanıyordu. Utanıyordu Anadolu'dan gelip geçen. Gökyüzünde kara kara bulutlar. Hayın mı hayın? Bir gün gelir hesabını sorarız. Buralarda durmayın.
Kemal Paşa, şanlı komutan, yetiş bize çöllerde bile olsan. İnanç doldur, güç doldur içimize. Bir görseydin ağlardın halimize. Vatanın bağrına düşman dayasın hançerini. Bulunur kurtaracak bahtı kara maderini.
Yıl 1919. Uyanın Samsunlular. Uyumak ölüme eş. Diriltin ruhunuzu. Ufukta bir gemi var.
Ufukta bir gemi var. Ufukta bir gemi var.
Karadeniz, Karadeniz, gelen düşman değil biziz. Yarın asır beklediğin Barbaros'un hafidiz. Onun sana selamı var, diyor ki düşmanın ne canı var. Konsun onun sularından, orada Türk sancağı var. Onun sana selamı var, diyor ki düşmanın ne canı var. Konsun onun sularından, orada Türk sancağı var. Selam sana şanlı sancak, selam sana, selam sana. Güneş seninle doğacak, sen umutsun bu vatana. Özgürlüğüm senin, seninle var, seninle var, seninle yurdum bin çiçek açar. Yaşar şerefle gölgemde milletim sonsuza kadar. Özgürlüğüm senin, seninle var, seninle yurdum bin çiçek açar. Yaşar şerefle gölgende milletim sonsuza kadar. Selam sana, selam sana, şanlı sancak. Ben Bandırma vapuru. Esme rüzgar, esme, halim perişan. Ben Karadeniz'de dalgalarla boğuşan, küçük, köhne bir tekne. Baştan ayağa iman dolu. Bu hasretlik daha ne kadar uzar? Uçmak isterim Samsun'a doğru.
Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayığı, çaparı, takası. Selam durdu tayfası. Bir duman tüterdi bu geminin bacasından, bir duman. Duman değildi bu. Memleketin uçup giden kaygılarıydı. Samsun limanına bu gemiden atılan demir değil, sarılan ana yurda Mustafa Kemal'in kollarıydı. Selam vererek Anadolu çocuklarına çıkarken yüce komutan Karadeniz'in halini görmeliydi. Kalktı ayağa, ardı sıra baktı dalgalar, kalktı takalar. İzin verseydi Kemal Paşa, ardından gürleyip giderlerdi Erzurum'a kadar.
Ön sözüm istiklaldir. Son sözüm ön sözüm istiklaldir. Son sözüm ön sözüm istiklaldir. Son sözüm Yıl 1919. Mayıs'ın 19'u. Kızaran ufuklardan kaldırıyor başını. Yeryüzüne can veren, cana heyecan veren, al yüzlü doğan güneş.
Bu ne inanç ki Kemal Paşa, atının teri kurumadan sürüp geldin yeni yeni savaşların peşinde. Bir selam gibi gitti bin selam gibi geldi Sivas'a Erzurum'dan. Dağlar alçaldı yol vermeye. Analar, bacılar yola döküldü. Cephane taşıdı arkasından. Yer gök inledi bir yol daha Kurtuluş Savaşı'ndan.
Yediriyordu Elif kağnısını. Kara geceden geceden. Sanki Elif Elif uzuyordu. İnceliyordu. İnliyordu dağın ardı yasla. Her bir heceden heceden. Mustafa Kemal'in kağnısı derdi kağnısına. Mermi taşırdı öteye, dağ taş aşırdı. Bu kez yine herkesten evvel almıştı yükünü. Doğrulmuştu yola önceden önceden. Kocabaş çok ihtiyardı. Çok zayıftı. Mahzundu büsbütün sarı kız. Yanı sıra Elif kuvvetliydi kağnı başında. Kınalı ellerinden rüzgar geçerdi. Toprak gülümserdi şarıklı ayaklarına. Durdu birdenbire kocabaş. Ova bayır durdu. Nazar mı değdi göklerden ne? Ta gerilerden başka kağnılar yetişti. Geçti gacır gucur. Nasıl dururdu Mustafa Kemal'in kağnısı? Kahroldu Elifçik. Düşünce, düşünce.
Aman kocabaş, vur beni, öldür beni, kum o yollarda beni. Geçer götürür ana çocuk mermisini askerciğin. Bak hele üzerimden ses seda uzaklaşır. Düşerim gerilere, iyiceden, iyiceden.
Kocabaş yığıldı çamura. Büyüdü gözleri, büyüdü yürek kadar. Örtüldü gözleri, örtüldü hep. Kalır mı Mustafa Kemal'in kağnısı? Kocabaş'ın yerine koştu kendini Elifçik. Yürüdü düşman üstüne, yüceden yüce.
Biz biliriz bizim işlerimizi. İşimiz kimseden sorulmamıştır. Kılıçla, mızrakla, topla, tüfekle başımız yere eğilmemiştir. Anası, bacısı, kızı millet gibi görülmemiş.
Kayalardan kayalarla kopan kartallar, çırpıyor ışıkta yaldızlanan kanatlarını. Alev bilekli süvariler kamçılıyor şaha kalkan atlarını. Akın var, güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın. İşte şu güneşten düşen ateşte milyonlarla kırmızı yürek yanıyor. Sen de çıkar göğsünün kafesinden yüreğini. Şu güneşten düşen ateşe fırlat. Yüreğini yüreklerimizin yanına at.
Merdivenlerimizin çengelini yıldızlara asarak, ölülerimizin başlarına basarak yükseliyoruz güneşe doğru. Ölenler dövüşerek öldüler, güneşe gömüldüler. Vaktimiz yok onların matemini tutmaya. Akın var güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın. Haykırdı en önde giden, emreden, bu ses, bu sesin kuvveti, bu kuvvet, yaralı aç kurtların gözlerine perde vuran, onları oldukları yerde durduran kuvvet. Emret ki ölelim, emret. Akın var güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın.